Kızım. Güzel kızım. Ne olur aç şu kapıyı artık. Allah aşkına. Bak helak ettin kendini. Aç şu kapıyı da babanı bir dinle.
Ya git buradan baba. Kimseyi dinlemek istemiyorum.
Kızım yapma böyle. Bak. Bak bir açıklamama izin ver be kızım. Ya bak inan sandığın gibi değil. Kızım aç şu kapıyı. Bak sen orada ağladıkça ben burada kahroluyorum. Ne olur Pınar aç şu kapıyı be kızım. Bak söz veriyorum sana her şeyi anlatacağım.
Konuşmak istemiyorum baba. Ya git buradan diyorum sana. Kimse hiçbir şey duymak da dinlemek de istemiyorum.
Kızım ne olur yapma böyle. Bak kendini odaya kapatıp ağlamak daha fazla üzülmenden başka bir şeye yaramaz. Ne olur aç şu kapıyı.
Açmayacağım işte, açmayacağım. Ya ısrar etme, yalnız bırak beni.
Odaya kilitledi kendini. Çıkmıyor dışarı. Ne yapacağız Halil biz bu kızla?
Bir de ben mi konuşsam?
Oğlum üstüne gitmeyelim biraz. Onu da anlamak lazım. Hayatının şokunu yaşadı kız. Benim yüzümden.
Hayır baba. Hayır, senin yüzünden falan değil. Yasemin'in anlayışsızlığı, düşüncesizliği, bencilliği yüzünden oldu bütün bunlar.
Ee, peki öyle kilitli kalmasına izin mi vereceğiz? Ha? Vallahi benim aklım kalıyor onda.
Annem haklı baba. Yani bir an önce konuşmamız lazım. Şimdi kim bilir kafasında neler kuruyordur.
Ne yaptıysam çıkaramadım odasından. İkna edemedim bir türlü.
Ah Yasemin, ah yani nasıl söyleyebilirsin böyle bir şey? Nasıl yapabilirsin?
Ay yok. Yok ben dayanamayacağım. Böyle içim daraldı. Ben bir çıkayım bir dışarı bir hava alayım bir kendime gelmem lazım. Hatta gideyim Firdevs'e sorayım da işe gelemeyeceğimi söyleyeyim. Ayıp olacak kadına.
Hiç, hiç merak etme anne sen. Ee, Yasemin burada anlattıklarını orada da anlattıysa Firdevs abla her şeyin farkındadır zaten.
Yok yok canım gidip anlatmamıştır, yok. Yok zannetmiyorum, yapmaz.
Bence de yapmaz. Oğlum sen de öfkeyle hareket etme. Biraz sakin ol.
Hayır, siz nasıl bu kadar sakin kalabiliyorsunuz ben onu da anlamıyorum. Asıl sinirlenmesi gereken sizsiniz bu durumda. Ama maşallahınız var. Anlayış konusunda ikiniz de birbirinizle yarışıyorsunuz.
Bilmiyorum oğlum. Belki de öğrenmesi iyi oldu. Yani bir noktada. Sonuçta er ya da geç öğrenecekti.
Ay iyi tamam, ben gidiyorum artık.
Seninle konuşmaya o kadar çok ihtiyacım var ki Deniz. Ama arasam ne olacak? Ne diyeceğim ki? Ne anlatacağım ona? Dertleşmek istiyorum ama konuyu anlatamam mı diyeceğim. Of. Alo.
Pınar, iyi misin sen? Sesin çok kötü geliyor. Bir şey mi oldu?
İyi ki aradın Deniz. Seninle konuşmaya çok ihtiyacım var.
Pınar, ne oluyor? Niye ağlıyorsun? Geleyim yanına.
Yok Deniz, gelme. Zaten sana anlatabileceğim bir şey değil. Ben çok, çok kötü bir şey öğrendim Deniz. Ama ne olur ne olduğunu sorma. Sana anlatabileceğim bir şey değil.
Ama İstersen ne olduğunu söylemeden de konuşabilirsin. İsim vermeden, olayın ne olduğunu anlatmadan.
O nasıl olacak ki?
Hmm. Ne hissediyorsun mesela şu an? Bana hissettiğin şeyi tarif edebilir misin? Ya hadi. Hadi diyorum, bir dene en azından.
Biri hakkında bir şey öğrendi diyelim. Ama böyle kırk yıl düşünsen aklına gelmeyecek bir şey. Ne yapardın Deniz? Ne düşünürdün?
Bu kişinin hayatımdaki yerini ve önemini düşünürdüm önce. Sonra da öğrendiğim şeyin bu kişi hakkındaki düşüncelerimi nasıl etkileyeceğine bakardım.